Dostlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ee, Shorts videoları atan bir kanaldık. Ee, şu an normal uzun bir videoya geçiş yaptım. Elimden geldiğince sizlere güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Ee, Shorts videolarımızı takip eden, izleyen arkadaşlarımız bilir. Yaklaşık iki gün önce kendimize bir mage karakteri açtık. Agartha serverındayız. Ee, kırk yedi levele kadar getirdik çarımızı. Delos'ta premiumsuz bir şekilde Abyss Gem farmlayarak D C Premium parasını kaç günde çıkaracağımıza baka-, bakacağız. Umarım güzel içerik olur. Umarım en kısa sürede bunu kasarız. Toplarız paramızı. D C Premium'umuzu alırız. Daha sonrasında level kasıp Harpy Farm'ına geçeriz. İ-, İtemlerimizi düzene kadar Harpy farmlarız. Oradan gelen gelirle itemimizi tamamlarız. Üzerimizi düzeriz. Şimdilik üzerimizde masrafsız olsun diye bir adet fan yardımımız var. M P Rek. Mitre staff'ımız var. Normal artı yedi M P setli kafalık hariç. Ucuz yollu başlangıç çarı yaptık kendimize. Ee, yaklaşık olarak içeriden günlük bir M kassak iki yüz elli gün sonra <laughs> yani dört beş ay sonra <laughs> seri biter. Bakalım ilerleyen günlerde belki daha yüksek bir farma geçeriz level kasıp. Bilemiyorum. Şu anki hedef Abyss Gem farmlayarak serimize devam etmek. İçeri giriş için yirmi coin aldım üzerime. yirmi k aldım. Ee, onun haricinde içeriden çıkan çöpleri satarak farmımıza yan gelir elde edeceğiz. Geri kalan Abyss Gem'lerden ne kadar çıkarsa öyle devam edecek bir seri. Şimdiden iyi seyirler. Dostlar, şimdi ilk R P R'miz geldi. Bıçağımız yüzde dörde düştü. Hem biraz mola vermek istedim, hem Delos'tan çıktım R P R için. Şu ana kadar üzerimize beş yüz k coin geldi çöplerden. Bir adet Morning Star Priest olanından para eder mi bilmiyorum. Yine de ayırdım M P Recovery. Koyarız pazara üç yüz beş yüz k'dan gider. Onun yanında Arrow kırk kalkan, Spear kırk, Spear otuz iki, üç tane de kalkan aldık. on yedi tane daha base gem aldık. Şimdi R P R'yi yapıp tekrar Delos'a gireceğim. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Uzun bir süre çok yoruyor insanı. O yüzden direnebildiğimiz kadar direneceğiz bakalım. İyi. Evet dostlar, bu akşamki farmımızın sonuna geliyoruz. Nakit olarak bir M üç yüz elli K kastık diyebiliriz. Hostese bıraktığımız kalkanların haricinde bir adet Arrow, bir adet Spear, otuz iki kalkan aldık. Tekrar A B S sayımızı otuz ikiye çıkarttık. Bıçağımız zaten yüzde yirmi dokuzu kaldı. Son bir tur daha dönmek istemedim. Yoruldum. Yaklaşık üç buçuk saattir A B S kasıyoruz. Yeter bu akşamlık bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Keyifli seyirler.